Korktun mu?
Isırmaz ki. Isırmaz ki, sev, sev. Sen at sevmek istemiyor muydun?
Sen de sev. Ay ay.
Hadi yanından yürüyelim Demir'in. Hadi bakalım.
Min. Ay yok.
Tamam.
Tamam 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 korkma.
Tamam, gel yanından yürüyelim. Bırak onu da Murat.
Tamam gel. Annenin yanına geç.
Ben Demir'in yanında durmam lazım. Toprak, ben buradayım. El salla bana. <laughs> Sallama. Demir. Annem benim. Rüzgar.
Aylin sen geç, rüzgarı bana bırak. Rüzgar gel.
Geliyorum.
Yok yok gel.
Koş o zaman Murat. Bırak diyorsun, düşüyor.
Bak bak toprağa bak toprağa.
Toprak.
Efendim?
Maskeni aç, maskeni.
Anne Demir arkamdan bak.
Evet.
Sıkı tut Demir, bırakma ipi.
Demir. Nasıl bindin sen öyle ata?
Merhaba.
Küçük ata.
Fotoğraf da çekseydin. Sırf video. Ay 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 bak bak küçük keçilere bak.